on dokuz Kasım gecesi Güney Kürdistan ve Kuzeydoğu Suriye bölgelerine yönelik Pençe Kılıç adı altında başlattığınız hava operasyonu, Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın meşru savunma hakkını ifade eden elli birinci maddesine dayandırdığınız sunumumuzda da yaptığınız basın açıklamalarında da ve bunun gerekçesini de Taksim'deki patlama olarak ifade ettiniz. Taksim'de yaşanan bu vahşeti H D P olarak defalarca kınadık, kınamaya da devam edeceğiz. Ellerinde bomba poşetleriyle dolaşan e, El Nusra, IŞİD ve türevi örgütler bu kadar rahat il sınırlarımız içerisine nasıl girebiliyor ve özellikle sizlerin kontrolü altındaki bölgelerden nasıl bu kadar rahat girebiliyor? Kuzey ve Doğu Suriye operasyonlarına gerekçe üretmek için Taksim katliamının gerçekleştiğini düşünüyoruz. İktidar sınır güvenliği istiyorsa H T Ş, Ö S O, S M O gibi örgütlerle ilişkiler derhal kesilmelidir. Afrin başta olmak üzere Kuzey ve Doğu Suriye'ye yapılan operasyonlar, göç ettirilen Kürt halkı başta olmak üzere bütün bu insanların e, uluslararası heyetler nezaretinde geri dönmeleri sağlanmalı. Toplumu bu kadar kutuplaştırmak ve kan üzerinden siyaset yapmak gerçekten yeter. yedi Haziran bir Kasım bizim için önemli bir deneyim. Aynı suyla iki kez yıkanılmaz. Aynı planlar devredeyse bu planların hayata kamuoyu nezdinde geçemeyeceği, inandırıcı olamayacağını buradan bir kere daha vurgulamak isterim. Ve bizler seçime kanla hazırlanamayız. Seçime barış ve huzur içinde hazırlanmalıyız. A K P iktidarı ve ortağı kendine bu seçimde çok güveniyorsa bu tür şeylere tevessül ederek, kan ve gözyaşı üzerinden siyaset üreterek kanla bir seçim kazanmayı asla aklına geçirmemelidir. Barıştan korkmuyoruz, korkmayalım. Bunu size de öneriyoruz. Dolayısıyla bizler bir kez daha savaşa hayır, barış hemen şimdi ve gerçekten savaşa değil, mermiye değil, barış için, barış projeleri için bütçe ayıralım diyoruz.